Nerede hani? Aa.
Bu mağaralar falan hep doğal yani.
Süper ya. Pınarbaşı vurma vurma. Vay be.
Oğlum su içilmiyor değil mi lan?
He? Temiz su. Ben kafamı sokar içerim bu suyu ben.
Ne diyorsun?
Harbiden. Bu su temiz su abi.
Baksana abi suyun berraklığına.
Bu suyu sen İstanbul'da bulamazsın yani öyle söyleyeyim. Bak. Akarsu her zaman temiz su.
Yani.
Tamam mı?
Samet niye yaklaştırmıyorsun bunu? Ya oğlum yaklaşık bir şey olmaz.
Şuralara bak.
Ama orası.
Harbi Kayseri, yani Kayseri'ye geldiğimizde değdi. Harbi ne yüzüdür var ya Samet burada.
Ya şimdi
Atlayacağın girirse atlarız.
Oo, buz gibidir o.
Ama donarız.
Öyle şey su değil yani baksana.
Harbi donarız yani.
Buranın suyu buz gibidir.
Elim hala üşüyor. Az önce suya soktum.
Bak buranın suyu kayalıklardan çıkıyor. Gidelim oraya da.
Hadi abi.